Zort döneminde keşfettim, doğrudur. Ama şunu da söyleyeyim, o zort dönemi, o işte siyasete giriş, o Mayıs 2022, çoğu kişinin sandığı gibi işte ne bileyim prim oldu, şu oldu, buldu değil. Ben yani gündem olduktan sonra, böyle Türkiye gündemi olduktan sonra kalkıp da yayın açmadım. Kalkıp da işte bunun üzerinden ekmek yemedim, öyle söyleyeyim size. Ben 1,5 ay boyunca hiçbir şey çıkarmadım Zort'tan sonra. 1,5 ay. Ki YouTube'da 1,5 ay kanalın ölmesi demek. Mesela bak şu an ben son videoları çıkaralı 2-3 hafta oldu. Benim kanal direkt şey oldu. Shadowban'lı şu anda. Anlıyor musunuz? O bana zarar oldu. Yani CHP'nin benimle uğraşmaya çalışması, muhatap olmaya, bir kere onların seviyesine düşmüş oldum insanların gözünde. Yani sanki ben CHP ile uğraşıyormuşum gibi. Aynı seviyeye düşürdüler. Kendi seviyelerine düşürdüler. Benim markama zarar verdiler aslında. Yani sürekli bir şekilde adımı anarak, sürekli, yani sanki ben onlarla bir diyalog içerisindeymişim. Sanki karşılıklı bir şeyimiz varmış gibi. Sürekli CHP ile uğraşıyor falan diyorlar. Yok halbuki yani. Gündemde bile değilsin. Kimse seninle konuşmuyor. Ama yani o algıyı yürütmeye çalıştılar. Biz de uğraşıyor. Biz gençleri zehirliyor bize karşı. Yok abi, ben gençleri zehirlemiyorum size karşı. Tam tersine sen o dönemlerde çok büyük bir para ayırarak gençleri Kılıçdaroğlu'na oy versin diye bir proje başlattınız. İşte Twitch yayıncılarına şuna buna çok büyük paralar verip işte yayınlar şunlar bunlar yaptınız. Tam kafa kafaya geldik. O planlı bir şey değildi yani. Benim yükselmem, tanınmamla beraber sizin o işte seçimlere çalışmanız kafa kafaya geldi. Planlı değildi bak, Allah var yani, planlı denk gelmedi yani. Kafa kafaya geldik. Onlar da şeye bağladılar. Ha bak biz bunu yapıyorduk. Bu da çıktı birden. Demek ki AKP yaptı bunu. Yani o kafaya geldi CHP. Ve saldırmaya başladılar. Sonunda zaten yani en son artık beni direkt hedef aldıklarında ben zort videosunu yaptım. Çünkü artık da şey yoktu. Hani her gün saldırıyorlardı. İşin bokunu çıkarıyorlardı artık. Yani iftirasıyla, şusuyla, busuyla. Yani en son zort videosunda birebir hedef alıp da artık. Çünkü yani sen demek ki uyarmadığın zaman önden bayağı ileriye gidebiliyorlar. Yani durmayı bilmiyorlar, anladınız mı? Çok ileriye gidiyorlar. Orada en son bir şeyi çektim onlara. Yani bak daha da pisleşebilirdim orada. Mesela onlar gibi pisleşmedim ben. Orada bu uyarı çektim. Yani kimse sahipsiz değil amına koyayım. Artistlik yapmayın gibisinden. Ama zarar oldu. Yani benim zort videosundan önce bakın. Ben ne güzel Osmanlı geri dönüyor yapmışım işte. Cizre 92 yapmışım. Yani bayağı böyle YouTube'da da aram iyi artık. 500 bin, 1 milyon izlene gitgide artan artan içerikler yapıyorsun. Kimseyle bir derdin bir şeyin yok. Gidin bakın zort videosundan önce benim yayınladığım videolarıma bakın. Hiçbirinin CHP ile alakası yok. Siyasetle alakası yok. Yani kendi kendilerine gelin güvey oldular.
Ki ben bak şunu da söyleyeyim. Ben şeye merak da değildim. Siyaset konuşayım işine merak da değildim. Ben davet edildiğim için seçim ve siyaset konuştum. Yani arkadaşlarım yayın yapıyordu. Beni davet ediyorlardı gelir misin diye. Ben de evet gelirim diyordum. Orada fikirlerimi paylaşıyordum. Bu kadar. Yani bir insan buradan prim yapmak isteyen bir insan gider kendisi açar değil mi yayınlarını? Kendi kanalına yapar bu içerikleri değil mi? Ama tam tersine ben her zaman benden soyutlansın, uzak dursun istiyordum. Jahrein'le nerede tanıştın? Ben Jahrein'i zaten biliyordum. Yani yayıncı olarak biliyordum. Twitch'te büyük bir yayıncı diye. 2021'de birkaç kere beni yayında falan paylaştı. Pardon paylaşmadı, yayında bahsetti. Bir iki kere de şeyde attı. Twitter'dan atmıştı. Böyle bir ucundan kontakt oldu. KKHE yapıyordu. Ama o zamanlar işte bunlar tartışıp Jaho'lar Nimo'ya geçti. İşte ekipleri dağıldı falan. Tam o sırada tanıştık biz. Sonra Nimo'ya geçti ve biz KKHA'yı Nimo'da yaptık. Ben silmedim Feanor. Çünkü o KKHA, KKHA mı nasıl okunuyor artık? KKHA, tam KKHA. KKHA'yı Jaho'nun kanalına yüklenmeyen tek KKHA benim KKHA'm. Yani zaten YouTube'da değildi o. YouTube'da değildi o. YouTube'a yükleyen bir fandı. Bir Jaho fanıydı. Yüklemişti. Ondan sonra da yanılmıyorsam kendi resmi kanalını açtırıp şey yapmıştı Jaho, şey demişti. Hani kesitleri telifleyeceğiz bundan sonra, kesit atmayın diye. O şekilde o da kaldırılmış oldu yani bu. Birkaç kere daha duydum çünkü abi niye kaldırttınız ettiniz de ben kaldırtmadım, zaten yoktu. Yani YouTube'da yayınlanmayan tek şey yayın o yayın Jaho ile olan. Buydu aslında yani. Bunu yaptık özelden. Nimo'daydı o zamanlar Elif Eylül. Nimo'dan olduğu için olabilir. Yani o zamanlar sıkıntılı dönemlerdi zaten. Bunların ekipleri falan filan sıkıntılar vardı o zaman. Yani siz daha iyi biliyorsunuz. Ben sonradan geldim. O yüzden pek hakim değilim. Sıkıntılıydı zaten. Niye yayınlanmadı? Onu bilmiyorum yani. Pek peşinde de kalmadım çünkü tarikat serisini yapıyordum o zaman. Tarikatla uğraşıyordum ben. Tarikat serisiyle uğraşıyordum. Evet, sen bir yayının sonunda ben düşmüştüm hatta Discord'dan. Kaza yaptım tam o şey dönemi işte ya. Tarikat dönemi.
Abi bizim normal şeyi açsana ya şurada, bizim normal müziği falan aç. Ben duymuyorum. Hala şimdi varmış arkada. Normal şey synthwave müziklerini aç bizim playlist'te. Yasal olarak sıkıntıları da olabilir. Ercümentalizm yani her şey olabilir, bilmiyorum. Telifli onlar biliyorum da bu şeye girmeyecek. YouTube'a atılmayacak. Hadi şarjım bitecek, filme geç sıkıldım. Tamam Paul, emrin olur. Bak ha. Gördün mü? <laughs> Gördün mü? Evet arkadaşlar, Caho ile kısım buydu. Yani sonradan muhabbetimiz devam etti. Özelden arkadaş kaldık ama yayından arkadaş olmadık biz. Yani galiba birçok kişi bunu algılayamıyor. Birçok arkadaşla yayından arkadaş olduk. Hani yayın yaparak göz önünde arkadaş olduk ama Kıbrıslı'yla yayından değil özelden arkadaş olduk. Sonra yayın yaptık. Yani öyle bir fark var noktada. Evet yani bu. Ya Kıbrıslı'yla niye bu kadar şey olduk sonradan? Abi Space'ler etkili oldu onda. Yayınlar değil. Twitter Space'leri. <laughs> 2022 bir de şey var, pandemiden kapanma falan olmuştu yine. Tam o döneme denk geliyordu. Yayınlamadım çünkü çok samimi değildik gibi bir şey dediğini yazmış birisi. Vallahi bilmiyorum abi, olabilir. Dediğim gibi o kendi vereceği karar, beni ilgilendiren bir şey değil. Bu troller sana saldırınca seni tanıdım. Bu orospu çocukları kesin sövüyorsa adamdır ki. Ya dediğim gibi ya bir şey vardı bir de o dönemlerde. Bunu videoda daha detaylı konuşacağım da hani özelden sürekli böyle bir kazanma çabası. Biz seni çok seviyoruz, izliyoruz falan gibisinden. Ama diğer taraftan da aynı kişilerin, aynı CHP işte gençlik kollarının haber sitelerinde sürekli hakkında yalan haber, sürekli hakkında işte göndermeli şey haberler, işte bu işte Cambridge Analytica falan hikayesi biliyorsunuz. Yani onu 6 ay öncesinden yaptılar onu sürekli. Yani ben CHP'yi adımı ağzına almadığımda zaten başlamışlardı. Yani insanlar bunu anlamıyor. İnsanlar sanıyor ki ben geldim bir yerden CHP, CHP, CHP diye <laughs> böyle şey yapmaya başladım sanıyorlar. Öyle bir dünya yok. Öyle bir dünya yok yani. CHP başladı saldırmaya ve ben yine çok medeni bir şekilde büyüklük gösterdim. Diğer tayfaya da aynı şekilde. Sürekli büyüklük gösterdim, sürekli büyüklük gösterdim, sürekli büyüklük gösterdim. Cevap vermedim, büyüklük gösterdim, cevap vermedim, büyük anlarlar, öğrenirler, anlarlar, öğrenirler diye sürekli büyüklük gösterdim ama o zort döneminde artık sınırı aştıkları zaman cevap vermiş oldum. Orada bile yine çıkıp da yani sanki yine suçlu benmişim gibi. O süreçte bile sanki suçlu <laughs> benmişim gibi başladılar.
Efe Aydal yayını. Efe Aydal yayını nasıl oldu? Efe'nin bir modu bana ulaşmıştı. Şeyden dolayı. Neydi adı? Yılmaz Güney videosundan sonra Vivio kanalı vardı, hatırlamazsınız. Bizim çok aldığımız kelleler var böyle. <laughs> Vivio da o kanallardan biriydi. Efe'nin modu ulaştı. Yayın olur mu? Olur yani, severim falan diye. Ondan sonra yazar yazmaz bir de ben o zaman şeydim. <laughs> Oruçluydum yani, Ramazan'dı o zamanlar. Bayağı oruçluydum. Böyle oruçlu yayına girdim. Hatta böyle dilim damağım kurumuştu yani, böyle artık halim takatim kalmamıştı. Ama adama da şey diyemedim yani. Ama ben oruçluyum, yayın yapmayalım falan iftardan sonra. <laughs> Efe Aydal'ı şey diyorsun. Efe iftardan sonra yaparız yayını. <laughs> Nasıl olurdu? İftardan sonra yaparız Efe. Evet. Efe ile yayınımızı orada yapmıştık. Mesela Efe ile yayında tanıştık. Ama Efe yayından önce bir kelam etmedi benimle. Biliyor musunuz? Bir kelam etmedi benimle. İki cümle söyledi. Yani şöyle bak, Efe ile hiç görüşmemişim, yazışmamışım. Sadece moduyla odaya girdim. Efe hoş geldin abi dedi. Hoş bulduk dedi. Sen anonim misin dedi. Yani şey falan, ben anonimim yani, şey falan yok. Ha tamam dedi. Ben giriyorum yayına o zaman dedi. Yaptı böyle. Kapattı mikrofonunu. Evet arkadaşlar hoş geldiniz falan dedi. Yayındaydık amına koyayım yani. <laughs> Yemin ediyorum bak aynı bu şekilde oldu. Laupus hoş geldin güzel kardeşim. Aynı bu şekilde oldu. Yayına girdik ve yayında gördüğünüz bütün muhabbet, konuştuğumuz her şey, yani orada ya düşün, ilk defa birisiyle konuşuyorsun. Oydu aramızdaki. Bishop IRL Efe mi? Yok kardeşim. Efe Aydal, Bishop IRL Efe benim eski modum. Efe ile niye yayın yapayım ben? Orada tanışmış olduk. Şeyin farkı da, Kıbrıs'ın farkı da yayın yapmadan çok önce biz private'ten konuşuyorduk. Özelden konuşuyorduk ama açıktan değil. Ve yayın yaptıktan sonra da private'ten konuştuk. Yayınlarda konuşmadık. Yani yayın yapmadık biz uzun bir dönem. Onu da şey diyorlar ya işte planlı, bu planlı değildi bayağı. O space'ler kendiliğinden doğdu. Abi sen Gangsta's Paradise akımını Türkiye'de... Evet, ben Gangsta's Paradise'ın sadece Türkiye'de değil bu arada. Yani onu sonradan Elon Musk'a falan yaptılar. O globale açıldı. Globale açıldı o. Şey sıkıyor ya. Benim edit kanalı o yüzden ayrı falan yaptım ya. Şey sıkıyor bir zaman sonra. Ne bileyim, müzik dinliyorsun. Özel bir zevkin var mesela. Bir şey yapıyorsun, bokunu çıkarıyorlar, anladın mı? Yayında falan kullanıyorsun, bokunu çıkarıyorlar. Bir siyasi söylemde bulunuyorsun, bokunu çıkarıyorlar. Yani o copy paste olayı sıkmaya başladı beni internette. Her içeriğin kopyalanıyor. Her içerik ama anlamıyorlar hiç kopyalarken de.
O sıkıyordu beni o dönemlerde. Burhi ile de yayınla mı oluştu? Hayır, Karasakal. Burhi, ben Burhi'nin YouTube olduğunu bilmiyordum. Aktif değildi zaten. YouTube kanalında. Yanılmıyorsam birkaç korku denemesi falan vardı. Korku videoları falan vardı. Aktif değildi Burhi. Ben Burhi'yi Efe'nin avukatı olarak tanıdım. Ve sonradan Efe ile bayağı bir yani şeyimiz olmadı. Hani Efe ile kontak şöyledir arkadaşlar. Konuşursun ayda bir kere. Ondan sonra konuşmazsın 5-6 ay. Sonra yine bir ay konuşursun ve hiçbir şey olmamış gibi konuşursun. Yani Efe darlayan, çok fazla konuşan biri değil. Yani Burhi darlıyor manasında demiyorum ama yani çok konuştuğun ettiğin birisi değil Efe. Yani çok fazla aşırı samimileşebileceğim biri de değil. Ondan sonra Burhi ile böyle tanışmış oldum ve hani ben yayın yapmayı sevmiyordum. Yani yayın yapmayı sevmiyorum derken benim hiçbir zaman yayın yapma fikrim yoktu. Hatta şey diyorlardı bana. Sen çok <laughs> bu videolardaki gibi taramalı tüfek gibi konuşuyorsun ama işte yayın falan açsan iki cümleyi bir araya getiremezsin. İki kelimeyi bir araya getiremezsin. Derdini anlatamazsın. Anca böyle videolarda konuş, kes, biç falan fistan diye böyle eleştiriler yapıyorlardı. O zaman tabii hiç yayın yapmıyorum falan. Bilinmiyor yani nasıl bir tip olduğum. <laughs> Ondan sonra işte Burhi ile birlikte abi yayın hani şöyle bir şey yayın yapsak, çözüm süreci yayını çıktı. Ve öyle birlikte ilerledik yani yayınlar konusunda Burhi ile. Buydu. Burhi de evet uzun yayınlar yapıyorduk. Burhi de ondan sonra tabii daha şey yapmaya başladı ve bir organik oluştu, anladın mı? Bir organik şey oluştu, bir kitle oluşmaya başladı. Daha milliyetçi, daha vatanperver diyebileceğimiz insanlar arasında. Ben o zamanlar şeye çok önem veriyordum. Herkesi herkesle konekliyordum. Herkesi herkesle bağdaştıralım, herkes herkesle iyi anlaşsın. Öyle bir şey vardı, bir düşünce vardı. Ama bu yani biz 2 sene sürdü bu süreç ama şeyi fark ettim bir noktadan sonra. Yani senin sırtına binmeye başlıyor bir zaman sonra. Sen alttan alıyorsun. Normalde kızılması gereken şeylere bir şey demiyorsun. Hani yormaya başlıyor. İşte bu insanların hepsinde kendi egoları var bir noktada. Sonuçta benim de egom var. Her insanın kendi egosu var arkadaşlar. Her insanın kendi egosu vardır. Sizin de vardır. Kimsenin egosu yok diye bir şey yok. Bu egolar da çarpışmaya başlıyor bir noktadan sonra. O da yormaya başladı. En son işte seçimden sonra biraz da biraz hayal kırıklığı da oldu bir noktada. Ben hani o yüzden bu kadar şeye şaşmıyorum. Efe ile Diamond mevzusunun bu kadar hani tekrardan patlamasına. Çünkü hani oldu bitti öpüştük barıştık diye bir şey değil. O seçim süreci bazılarında şeyi bıraktı. Hasar bıraktı.
Yani ben tahmin ediyordum zaten onun o kadar kolay bitmeyeceğini o sürecin. Çünkü diyorum ya, yani toplumu çok feci dinamitledi. Arkadaşların arasında çok feci dinamitledi o süreç. Yani o kullandıkları şeyler işte herkes AKP'lidir. Diyor bunu yaptı diye demiyorum, yanlış anlamayın. Diyor'yla da geçen konuştum o Efe şeyini çektikten sonra, yayını çektikten sonra galiba. Ama travmatik kaldı, anladınız mı? Yani ben tahmin ediyordum böyle olur. Daha da şey yapmadım, böyle arkadaşlar arasında bir bağlantı yapayım falan yapayım diye hiç girmedim. Mesela normalde olsaydı şeyi denerdim. Efe ile Diamond arasında yapalım, bilmem ne yapalım falan gibisinden uğraşırdım falan ama yani şu an abi ikiniz de yani saygı duyuyorum, yapın istediğiniz gibi modundayım artık. Lex Story'e geldi. Nerede? VIP'li yok mu oğlum? VIP'liği var onun ya. Yok mu VIP'liği? O dönemlerde de şey vardı arkadaşlar. Benim fark ettiğim şey bu. Benim ilk fark ettiğim şey bu oldu. YouTube'da, sosyal medyada çoğu kişi, %99'u kendisinden küçük gördüğü insanlarla, küçük gördüğü kanallarla yayın yapmıyor mesela. Müziği biraz kısar mısın Şutucuğum? Bastırıyormuş. Matias Köse'nin kulakları hassas anladığım kadarıyla. Bir gatekeeping hikayesi vardı. Mesela o da benim sinirimi bozuyor. Onu biraz anlamam uzun sürmüştü benim. Mesela bana yapılmıyordu çünkü hızlı yükseliyorsun, anladın mı? Yani hızlı bir yükselişin olduğu için sana onu yapmıyorlardı ama mesela daha küçük arkadaşlara, daha küçük kanallara mesela bunu yapıyorlardı. YouTube camiasında, sosyal medya camiasında. O benim mesela sinirimi bozuyordu. Ben hiç o kafada biri olmadım. Ne tuhaf. Var var. Ben onu sonradan bana yapılmadığı için anlamıyorsun. Yani sana yapılmadığı zaman anlamıyorsun ama sana ayrı davranıyorlar. Bir zaman sonra çözüyorsun o mevzuyu. Yapmak zorunda da değil kimse bu arada. Yani öyle bir dünya yok. Tam tersi olması daha kaliteli. Ya ben kalitesine bakmıyorum. Ya pardon Zeyze yanlış oldu. Ben sayısına bakmıyorum. Beğendiğim içerik üreticilerine açıkça söylerim. Hiç gocunmam ondan. İyi içerik yapıyor derim. İmkanım olsa da destek olurum ama yani sayıyla alakalı değil. Benden yüksek olsa da Portal'ın galiba mesela benden yüksek değil mi abone sayısı? Çocuğun abone sayısı benden yüksek, yine de şey yapıyorum. Yine de öneriyorum, yine de paylaşıyorum. Yani benim abone sayım ondan düşük normalde. Ya bu respect atma meselesidir, anladınız mı? Hani yaptığım bir şeyin hakkını verme meselesidir.
Beğeniyorum bir içerik olduğu zaman beğeniyorum. Benden büyük de olabilir, benden küçük de olabilir. Sayı olarak diyorum, yanlış anlaşılmasın. Bu bir de şeyle alakalı. Yani YouTube'da artık mevzu şu. YouTube Hazretleri eğer canı isterse <laughs> seni ön plana çıkarıyor. Yüz binlerce izletebiliyor, milyonlarca izletebiliyor. YouTube Hazretleri isterse yüz binlerce abonen olmasına rağmen seni aşağıda tutabiliyor. Şu anda tamamen YouTube kısmında. Şu an tam ben size bir şey söyleyeyim. Benim 400 bin abonem var. Tamam mı? Benim 400 bin abonemden kaçına bildirim gidiyor biliyor musunuz? Kaçına bildirim gidiyor biliyor musunuz? 5000. Yeni video attığım zaman 400 bin aboneden 500 binine bildirim, 5000'ine bildirim gidiyor. 400 bin aboneden 5000'ine bildirim gidiyor. Size arkadaşlar, siz zaten o 5000 arasındasınız büyük ihtimalle aktif olduğunuz için. Anladınız mı? Ama mesela ana sayfaya çıkarmak istediği zaman mesela 200 bin, 300 bin izlenmeni ana sayfadan alıyorsun. O abone şey değil onlar. Ana sayfadan. Ha, abone de olabilirler ana sayfaya çık ama bildirimden gelmiyor adam anlıyor. YouTube Fatih Altaylı'ya niye torpil geçiyor? Torpil geçmiyor. Şu güzel kardeşim, şöyle bir şeysi var onun. YouTube'un senden istediği bir konsept var. Tamam mı? YouTube'un senden istediği uzunca olabildiğince, yani 20 dakika üzerinde tabii, 20 dakika bile çok büyük YouTube'a göre. Watch time yüksek olacak. Aramaların, tıklanmaların yüksek olacak. Aslında bu. Ve küfür olmayacak, şiddet olmayacak. İşte küfür ve şiddet veya işte sıkıntı çıkarabilecek görsel olmayacak, görüntü olmayacak. Fatih Altaylı'nın konsepti de ideal. Özellikle Boomer tayfa tıklıyor. Çünkü Boomer tayfa televizyondan YouTube'a kaydı artık. Anladınız mı? Her gün atıyorsun, aktiflik istiyor. Onu da sağlıyorsun. Bunu mesela ben de yapabilirim yani. Her gün mesela Twitter'da bir şey gündem oldu. Ne vardı en son? Twitter'da en son ne gündemdi lan? Bütün gün Twitter'da takılayım. Bak her gün size video çıkarayım. 20 dakika. Güzel de başlık atayım. Tamam mı? Güzel de başlık atayım. Mesela gündem konuşan kanallar var ya. Sarıgül videosu falan 1 milyon tıklanma. Net bak söyleyeyim size. Net böyle hafif sansürlü bir şekilde Sarıgül'ün yarrağını sansürleyecek şekilde koyayım oraya. <laughs> 1 milyon tıklama. Her gün böyle yaptığını düşün. Sarıgül pis kaydı falan diye. YouTube'un istediği senden o. Her gün bir tane böyle at, her gün bir tane böyle at. Şimdi yaparsın bunu. Kısa sürede 1 milyon, 2 milyon da olursun. Yüz binlerce izlenme falan bu da olur. Ama organik ve reel baktığın zaman yarın bunların hepsi kaybolabilir. Yani bu insanlar hakikaten seni sevdiği için, kaliteli bulduğu için, seni aratıp bulduğu için yapmıyor onu. YouTube öneriyor önlerine ve öyle öyle alışıyor sana. Yarın öbür gün başka birisini önerdiği zaman oraya kayar.
O kitle öyle bir kitle. Onlara ulaşmak gibi derdim yok benim de. Anladınız mı? Bizim de senden istediğimiz o. <laughs> Yürü git oradan. Yani yaparım, hiç problem değil. Vallahi yaparım, hiç problem değil. Yani size challenge yaparım. 6 ayda 1 milyona nasıl yükselirim falan diye. Bunlar problem değil. Ama o NPC'ler gelecek ya, çok iyi biliyorum ben o NPC'leri. Nefret ediyorum. Kick kitlesini seviyor musun abi? Çıkıkçı şöyle bir şey var. Şu anda burada bizi izleyenler bizim işte film izleye izleye alıştırdığımız bizim kitle. Yani Kick kitlesi değil. Ara sıra geliyor bazı aptallar, anlıyorum geldiği zaman direkt banlıyorum. Banlayıp geçiyorum direkt. Yani Kick kitlesi Twitch kitlesi değil şu an burada olan. Yani Kick kitlesi falan olsa, yani 3-4 bin izlense şu anda mesela dersin ki Kick kitlesi var burada ama değil yani. Bunlar bizi takip eden, bağımlı olan <laughs> film izlediğimiz kitle. Şuto Kick daha çok bilinirse evet, Aslan Bay, evet. Yani 3000'i başladıktan sonra büyük ihtimalle şey olur. Yani yayın bu işte niş açtığımız film yayınları 3000'i geçtikten sonra artık açılmaz da. Giderim YouTube'da açarım 5-6 bin, orada normal izlenirim işte yani. Niye şey yapayım? Yan çarı ses değiştirme programıyla 1 milyon abone. Yani Cenk, ben uğraşmam. Yani vaktim zamanım olsa, biliyorsun bende var o psikopatlık. Alakayı anlamadım. Yani anlarsın. Sen de biraz alttan al abi. <laughs> Alıyorum zaten, daha ne kadar alayım. Gözümde uyku var lan saat. Oo, saat 1'e geliyor. Tabii geçmiş bile, 6 geçiyor. Gariban YouTube tayfa Erlik nerede diye kafayı yiyor. Bunlar demir sincap. YouTube'luk şey değil ki. Abi senin ana kanal neden aramada çıkmıyor hiç? Bildirim yapıyorlar son tır, sürekli bildirim yapıyorlar. Ben de aktif olmayınca kanal cezalandırıyor YouTube bildirimlere güvenip. Yani o yüzden şey yapmak lazım. Bir yeni video yüklediğimiz zaman tekrardan şey yapar. Düzeltir kendini. Yani YouTube'un bana hiç büyük bir desteği olmadı ki, etmedi ki yani umurumda değil. Çıkmış çıkmamış diye. O ezelden beri öyle, yeni bir şey değil o. Siz alıştınız sadece. Aktif içerikler, yayınlar olduğu zaman YouTube cezalandırmıyor ama normalde böyle hep bizim yani. Videolar kaldırıldı. Strike yeriz bilmem ne. Hep o şekilde. Scarlet Joker psikopat. Eyvallah. Hadi film geç. <laughs> Film geç. Geçiyorum geçiyorum, merak etmeyin. Tamam mı? Bir saat konuştuk valla. Biraz rahatladım ya. Bugün bayağı bunalmıştım. YouTube plaketleri nerede? Almadım ki. Ya alsam zaten ben değil şutuya gidecek ama almadım.
Okey. Okey, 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 okey. Dünyanın en büyük yalan tarzına video gelirim. Ya keyfime göre benim net bir konseptim yok ki oğlum. Okey bebitolar. Ben Shapiro akıllı adam mı? Vallahi bilmiyorum. Kim o şey, Yahudi şey var. Sağcı Amerikalı o mu? Ondan mı bahsediyorsunuz? Böyle garip garip konuşuyor. Diye konuşuyor. Vallahi hiç izlemedim. Onu da şeyden biliyorum. Bu solcular bir ara kafayı sıyırmışlardı. Ben Shapiro'dan şey yapıyor diye. Erlik Ben Shapiro'nun kopyası falan filan diyorlardı. Ben de açıp o zaman izlemiştim. Ben Shapiro kim diye bakmıştım. Geri zekalının biri gibi gelmiş. Sonra bir daha da açmadım yani. Ne der ne anlatır onu da bilmiyorum açık. Yani ne konuştuğunu da bilmiyorum. Sadece benim açtığım şeyde benimle alakalı şey konuşmuyordu. Yani benim içeriye yakın falan bir şey konuşmuyordu.